Merhaba, Gatyo Patisserie kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, çok farklı bir şey yapacağız. Her zaman pasta tarifi veriyordum. Bu defa kabak tatlısı nasıl yapılır? Onunla ilgili bir sunum yapacağım. Yani daha doğrusu bir video yapacağız. Kabak tatlısı e, Türk kültürünün vazgeçilmez, Türk mutfağının vazgeçilmez tatlılarındandır. Sebze tatlısı olduğu için tercihim diğer hamur tatlılarından daha iyidir. Çünkü e, çok faydalı olur. Kabak tatlısında bazı püf noktalarını sizinle paylaşacağım. Önce kabaklarımızı istenilen boyutlarda kesiyoruz. Çok fazla büyük ya da çok küçük olması sizin kendi tercihiniz. Önce kabakları doğradıktan sonra kabuklarını bu şekilde soyuyoruz. Daha sonra tencerede şeker ekleyip belli bir süre dinlendireceğiz ve kaynatıp soğuduktan sonra kabak tatlısının kıvamını göreceğiz. Ben çok farklı ustalardan farklı tarifler denedim. Bu bir özelliği, kenarındaki keskin kısımları bu şekilde alabilirsiniz. Tabii kenarındaki kestiğimiz küçük parçaları da eğer israf olmasın diyorsanız küçük tencerede şekerle karamelize yapıp sunum yaparken yanında servis yapabilirsiniz. Evet, şimdi kabaklarımızı doğradık ve terazide tartacağız. Ne kadar olduğuna bakacağız ve ona göre şeker ekleyeceğiz. Dediğim gibi bu şekilde kenarlarını biraz e, alırsak, biraz oval olursa daha iyi olur. Yani kenarlı olduğu zaman e, piştiği, piştiği zaman biraz görsel olarak hoş olmaz. Bu şekilde daha düzgün olur. Evet, ortalama bir buçuk kilogram kabak çıktı. Şimdi toz şeker ekleyeceğim üzerine.
Evet, yaklaşık gördüğünüz gibi dokuz yüz gram civarında bir toz şeker ekledik. Şimdi bunu yaklaşık bir beş altı saat dinlendireceğiz. Üzerini streçle ve kapakla kapatacağız. Bir beş altı saat dinlendirdikten sonra ocakta kısık ateşte, e, kaynatmaya başlayacağız. Ağzı kapalı bir şekilde. Bunu da göreceğiz. Ben size şöyle bir kısa tarif vereyim. Benim kendi uygulamam tarifim bu. Birkaç ustalardan, e, farklı farklı görüşler almıştım. Hatta, e, kirece yatırıp da dinlendirip. Evet, ağzını şimdi kapatıyoruz. Ve bunu dinlendirmeye bırakıyoruz. Evet, kabağımızı beş altı saat dinlendirdikten sonra şimdi ocağa koyduk. Kısık ateşte pişmesini bekleyeceğiz. Pişerken arada bir sallayacağız ki dibi tutmasın diye. Kapağını da kapatıyoruz. Evet, pişmesini bekleyeceğiz. Bir yarım saat falan kısık ateşte pişecek. Evet, kaynamaya başladı. Ve biz arada bir bu şekilde sallıyoruz. Kesinlikle herhangi bir şeyle karıştırmayacağız. Bu şekilde sallıyoruz ve kaynamaya tekrar bırakıyoruz. Yaklaşık bir beş dakika arayla yine aynı şekilde sallayacağız böyle. Evet, biraz daha sallıyoruz. Dibinin tutmaması için. Yavaş yavaş kabaklarımız olmaya başladı. Evet. Kabak tatlımız olmak üzere. Çatal yardımıyla bir kontrol ediyoruz. Zaten dağılmaya başladığı belli olduğu zaman tatlı hazırdır. Bir iki dakika daha kaynadıktan sonra hazır. Kısık ateşte pişirdiğimiz için yavaş yavaş çekiyor ve şekeri tam, e, kabağın her tarafına işliyor.
Evet, kabak tatlımız şu anda hazır olduğunu şöyle anlayabiliriz. Pişen kabakların üzerinde parlaklık oluyor. Zaten çatalla baktığımız zaman bunu anlayabiliriz. Evet. Altını kapatıyoruz. Yaklaşık bir, bir saat kapağı kapalı şekilde dinlendirdiğimiz zaman e, servise hazır. E, sunumunu soğuduktan sonra yapacağız. Evet, kabağımızı bir saat kadar dinlendirdikten sonra şimdi servisini hazırlıyoruz. Tahinle süsleyeceğiz. Tat olarak ve lezzet olarak tahinle kabak tatlısı çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Üzerine de ceviz, fıstık, badem, fındık tercih size kalmış. Bu şekilde süslemesini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kabak tatlısı servise hazır. Evet, kabağımız bu şekilde çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi tel tel ayrılıyor. Tahinle birlikte afiyet olsun. Teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.